Etme. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen ya deliler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Ey ay, felek harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap Öyle ziyan ediyorsun... Etme... Ey makamı var ile yokun üstünde olan kişi... Sen varlık sahasını terk ediyorsun... Etme... Sen yüz çevirecek olsan... Ay kapkara olur kandan... Sen ayın da evini yıkmayı kastediyorsun... Etme... Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer... Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Şekerliğin içinde zehir olsa da dokunmaz bize. Sen zehri şeker, şekeri zehir ediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözün, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et arkadaşım, söz söyleyecek an değil, aşkın baygınlığıyla ne meşgul ediyorsun, etme, etme, etme.